Şimdi bir oyun oynayacağız.
Nasıl bir oyun?
Birinin hayatındaki bir şeyi tahmin ediyorsun.
Neyi bileceğiz yani?
Gerçeğim.
Gerçeği.
Hı.
Gerçi bize balık pişirecekmiş.
Ne balığı?
Korktun mu?
Bir tuhaf hissettim ya. Bence senin bu hayatta bir amacın, bir hedefin yok.
Ne yapmaya çalıştığını gayet iyi anladım ama ben o toplara çıkmam.
Ne istedin de yapmadım?
Çok üstüme geliyorsun, farkında mısın?
Özür dilerim, gelmek zorundayım.
Son bir tahminde bulunacağım, sonra gideceğim zaten.
Gitme ya, koynumuzu alalım bu gece biz.
Ne diyorsun sen ya?
Bak sana kendinle ilgili bir gerçek.
Saçmalama.
Al bu gerçekle ne yaparsan yap.
Bana bak. Bana bak.
Düşünmeden edemiyorum.
Tamam, oyun bitmiştir ya.
Kötü günler Eda'cığım geride kaldı.
Netlik Ayarı'ndan merhabalar. Ee, bugün e, son on yılın öne çıkan yönetmenlerinden bir tanesini Kıvanç Sezer'i konuk ediyoruz. Kıvanç, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Sinan.
E, seni hani e, son filmin sekiz çarpı sekiz yaklaşık bir yıl önce Antalya, iptal edilen Antalya Film Festivali'nden beri gündemde aslında ama e, İstanbul Film Festivali'nde gösterimini, Türkiye gösterimini gerçekleştirdin.
Hı hı. Evet.
Şimdi altı Eylül'de de seyirciyle buluşacak, vizyona girecek.
Evet.
Biraz o vesileyle buraya <laughs> gel, geç çağırdım seni. E, şöyle gireyim ben, e, ben İstanbul Film Festivali'nde izledim. O zaman, o zaman da konuştuk zaten e, film üzerine de biraz.
Evet.
E, aslında şöyle bir terse yatma gibi oldu. Yani Babamın Kanatları ve Küçük Şeyler bir tematik olarak birbirine akraba ve birbirinin devamlılığını içeren filmlerdi. Biraz işte kent, kentleşme, şehirleşme, bina, yapanlar, yaşayanlar ve şey gibi bir üçleme olacak gibi daha önce de bahsetmiştin aslında söyleşilerde. Biraz öyle bir şey beklenirken daha böyle aslında biraz ilişki filmi gibi olan ama böyle e, bir taraftan da e, bir yabancılaştırıcı bir karakterle o ilişkiyi de deşmeye çalıştın. Başka bir hikayeyle geldin.
Evet.
Bu kopuş, yani kopuş demeyeyim de bu e, tercih neden oldu? Hani bu mu hızlı gelişti diğer projeye göre, yoksa diğer proje hiç yok mu?
E, yok, diğer, şimdi diğer proje var. Ee, şöyle bir şey gelişti. Bu e, sekiz çarpı sekiz ile üçlemeye bir parantez açtığımı e, söyleyebilirim. Çünkü e, aslında e, tam e, pandemi e, işte küçük şehirler vizyona girdi ve işte festival, diğer gösterimler devam ederken işte pandemi oldu ve e, orada biz bir e, şey yaptık ve hani benim yeni filmin e, üçlemenin üçüncü filmi, yani işte işçi, orta sınıf ve müteahhit gibi kabaca söyleyebileceğimiz müteahhitin hikayesini ben zaten e, pandemide çalışıyordum ve böyle onu belli bir noktaya getirdikten sonra e, niyetim onu yapmaktı. E, fakat bir bürokratik bir engel çıktı karşıma. Çünkü biliyorsun bağımsız sinema işte Kültür Bakanlığı'nın destekleri, yani o e, bizim film yapmamız için e, kritik unsurlardan bir tanesi. E, bir şekilde benim yapımcı e, yapımcı belgemi tam saymadıkları için e, ben onlara başvuramaz oldum ve e, bana dediler ki hani siz bir film çekin, onun üstüne eser işletme belgesi alın, ondan sonra bu projeye başvurabilirsiniz dediler bana. E, ve ben de açıkçası bu böyle bende
Sen ya film çekmek için onlardan para al, hani bakanlıktan para alabilmek için başvuruyorsun ama sana bakanlıktan para almadan bir film çek, sonra mı başvur dediler.
evet. Evet, çünkü çünkü beni şey olarak kabul etmiyor.
<laughs> Çok, çok iyi. <laughs>
Ee, yapımcı olarak kabul etmiyor. O şeyi, kriteri değiştirmişler.
Anladım.
Ee, daha önceki filmle eser işletme belgesi olması gerekiyor. Daha önceki filmin eser işletme belgesi de bana ait değil. Diğer ortağın üzerinde. Dolayısıyla yani bunlar aslında çok teknik şey mevzular ama günün sonunda ben ben e, mevcut şirketimle oraya başvuramıyor e, oldum.
Anladım.
E, ve birazcık da bu benim açıkçası asabımı bozdu. Çünkü zaten pandemi var ve zaten e, işte, işte ilerlemeyen e, hayata dair de böyle birçok şey var ve böyle bir e, birazcık e, tıkandığımı hissettim ve e, şöyle bir refleks gelişti. E, tamam, madem bir film yapmam gerekiyor, o zaman bir film yapayım. E, ve işte çekmecemdeki işte ya daha önceden yazmış olduğum raftan e, biraz çıkarttım projelere, şöyle bir baktım ve işte hem kolay çekilebilecek, hem işte bir meseleyi anlatabileceğim bir üç kişilik ve tek mekan bir proje çalışmaya karar verdim ve oturdum böyle bir birkaç hafta ona odaklandım ve sonra işte yapımcımıza gittim, şeye, bizim görüntü yönetmenimize. Kamera var mı dedim, var mı? Işık var mı? Var. Oyunculara gittim, var mı dedim, var dediler. Ve çok küçük bir ekiple bunu böyle dokuz günde çekilebilecek bir senaryo, oradan ilham alarak ve E, birazcık da böyle hani geçmişteki bir şeyleri eşeleyerek ve biraz da böyle hani daha önce aldığım notları, üzerine düşündüğüm meseleleri falan biraz kurcalayarak e, sekiz çarpı sekizi yazdım ve e, daha sonra da hızlı bir şekilde hiçbir fona başvurmadan e, bunu çektik. Açıkçası ben ondan da birazcık sıkıldım. E, yani e, her projenin tabii ki başka istediği şeyler var ama e, yani hayat geçiyor ve e, ben hani film yaparak e, hayatımı devam ettirebilen birisiyim. E, ve film yapamadığım sürece hem e, maddi olarak hem de manevi olarak bir sıkışmışlık hissediyorum.
Anladım. Bizde bir de hani şöyle bir şey var. Hazır başlık açılmışken tekrar filme dönüyoruz ama yani e, senin gibi film yapanların, yani işte ne diyeyim art house diye tanımlanan film yapanların film yapma aralıkları çok açılmaya başladı giderek.
Evet.
Yani e, endüstriyel nedenlerden dolayı, işte finans kaynaklarının e, hem siyasal nedenlerle hem de ekonomik nedenlerle daralmasından dolayı.
Evet.
E, dolayısıyla bu aslında tabii bunu yapamayınca başka işlerin gelmesinin de önüne geçiyor ki zaten hani bu alana e, diğer sektörlerin bakışı da netameli. Yani ne diziciler, yani dizi yapımcıları bu alandaki yönetmenlere iyi bakıyorlar, ne reklamcılar iyi bakıyorlar. Belki şimdi ufak ufak dijital e, platformlar biraz iş verir hale geldiler. Hani hazır girmişken biraz orayı da deşelim.
Ya,
Çünkü hani hem aralıklarla film yapıyor oluyor hem de diğer sektör, aslında çok rahat çalışabileceğiniz alanlar da biraz burun kıvırıyor.
e, yani açıkçası o dönemde e, yazıp geliştirdiğimiz hiçbir projeyle e, e, bunun dışındaki diğer projelerle kimseyi de ikna edemedik. Yani e, böyle de bir durum var. Yani dolayısıyla e, benim beslendiğim yer orası olduğu için e, üretmeye devam etmem e, gerekiyor. sekiz çarpı sekiz hani benim için o aralığı biraz kısaltan ve e, aslında ne yapıyor olduğumu kendime hatırlatan, e, bu üçlemeye bir parantez açsa da e, bir e, yani benim için yola devam etme e, filmi oldu. O yüzden de e, birazcık e, bir de şey e, bir, bir film izlemiştim. E, bir Yeşilçam filmiydi. E, şimdi ismini hatırlayamadım. Gurbet Kuşları mıydı? E, ona bir e, bir bakacağım, hatırlarsam söyleyeceğim birazdan. E, ve böyle filmin jeneriğini izliyordum. İşte mesela o filmin oyuncularından birisi ne aynı zamanda e, işte idari yapımcı yapmışlar. İşte onu bilmem ne yapmışlar falan. Yani aslında şeyi böyle bir nostalji, o iyi geldi yani. Aslında film çekmek bir tarafından da tutku işidir ya. Ee, şimdi bu iş endüstrileşince o e, yani işin e, kamera arkası tarafındaki şeyde de or, orada da hani öyle bir şey bulamıyorsun artık. Ama biz mesela işte o Küçük Şeyler ekibini, işte Ali Can Yücesoy da dahil, e, kamera arkası ekibi, işte görüntü yönetmeni, diğer ekibin ciddi bir kısmının alıp E, kurgucusu, müzikçisi falan alıp bu projede yeniden birlikte e, bir şey ürettik ve birazcık da o ensemble mantığı içinde ve o e, hani eski o Yeşilçam'ın e, şey hani herkesin birileri çok iş yaptığı, evet, tuttuğu tuttuğu şey oldu.
Bir işin ucunu tuttuğu bir şey gibi. Peki, e, yani zaten sen de biraz önce bahsettin. Bu en minimal işin bak, baktığında aslında hikaye anlamında da prodüksiyon anlamında da öyle görünüyor.
Hı hı. Evet. Evet.
E, biraz buradan belki Küçük Şeyler de aslında bir ilişki hikayesi. Ama meseleyi daha toplumsal, sınıfsal zemininde, kültürel zemininde de ele alarak anlatıyor ama burada daha çok bir genç bir çift var.
Evet.
O çiftin ilişki dinamiklerine ve işte bir tür e, tesadüfle aynı evde bulunmak zorunda kaldıkları bir garip adamla da ad- ad- bir onun turnusola dönüşmesine şey yapıyor.
Evet. Evet.
Bu kadar hani ne, e, iki filmdeki ilişkiye bakış farkı ne sence, senin bakış farkın? Hem de buradaki temel dinamiği e, de anlatmak istediğin şey neydi? Diğerinde çünkü çok kolay anlıyorsun.
Hı hı.
Yani hani bir aile var ve işte borçlu, borç, işsizlik, ödemeler falan ama burada böyle hani pür bir ilişki filmi gibi duruyor bir taraftan.
Hı hı.
Bir taraftan da işte Can karakteri var. Bu üçlü dinamiği kafanda kurarken neler düşünmüştün?
Ee, evet, yani şöyle kısaca özetleyelim. Hani bir çift e, bir ev tutarlar. E, günübirlik bir ev ve onunla giderler ve e, orada işte yerde kanlar içinde bir adam bulurlar ve e, bir şekilde o, o adam işte iyileşir ve e, o evden gitmez. Yani aslında filmin özeti, e, kabaca özeti bu ve bir, bir günde geçen bir film. E, burada birazcık daha şey, e, ya birazcık daha bir fanusun e, içine almak istedim karakterleri. Yani e, diğer o kentteki e, işte e, diğer filmlerdeki e, o bağlamlardan kopararak daha oyunsu, işte o satranç metaforu da biraz aslında öyle, daha oyunsu bir e, dünyaya alıp e, bir gerilim unsuru, e, gerilim unsuruyla birlikte bunu, bunu işlemek istedim. Birazcık da e, şeyden aslında şöyle bir örtüşme var. E, e, yani içerik ve e, karakterler açısından e, tam olarak değil ama e, yani ben yaptığım filmlerde yeni türler denemeye çalışıyorum. E, mesela Küçük Şeyler Babamın Kanatlarından o bakımdan ayrışan bir filmdi. Bu, bu film de ayrışan. Yani burada da hani gerilim unsurunu hani acaba nasıl kullanabiliriz vesaire gibi. E, yani o anlamda böyle hani biraz e, işte Atıf Yılmaz sinemasında gördüğümüz e, o şey benim beni çek yani beni bir şekilde hoşuma gidiyor. Yani böyle yeni yeni sulara açılmak. Bu film o anlamda işte o minimalizmi içerisinde yeni e, suları temsil ediyordu benim için. O yüzden de birazcık o karakterleri işte bütün o kentteki bağlamından çıkarıp işte Riva'da böyle bir, bir evin içinde sorunlarıyla, işte arzularıyla, e, işte gitme gitmeme, bu ülkede kalma, e, modern olma, modern olamama e, vesaire vesaire gibi bir takım e, meseleler içerisinde patinaj yapmalarını istedim ve e, birazcık da benim başından itibaren e, yapmak istediğim e, şey buydu. Dolayısıyla bu yönüyle yani daha o karakterleri bir fanusun içinde ele alan bir film.
Biraz hani tam da böyle gelmişken e, e, hani oyuncu üçlüsüne de biraz e, bir e, Küçük Şeyler'den sonra Alican Yücesoy'la devam ettim burada da.
Hı. Hı. Evet.
Bir de hani e, Ece Yüksel'le Halil Babür var.
Evet.
E, bu üçlüyü hani kafanda mıydı? Hani Alican belki kafandadır muhtemelen. Hani diğer çift e, hani o kast işini nasıl kotardık?
Şö- şöyle oldu kast işinde. Ee, dediğim gibi ben bir hani sinopsis yazdıktan sonra önce Alican'a gittim. Dedim ki Alican, bir hikaye var aklımda. Yani bir işte kısa bir, çok kabaca bir şey. Birkaç, e, bir say- yarım sayfa. E, bir senaryom yok. Bir mekanım yok. E, bütçem de yok. E, böyle çok az zamanda yapacağız. E, gelir misin dedim. Gelirim dedi. Ondan sonra Ece ile konuştum. Yani Alican'la zaten daha önceden çalışmıştık. Ece ile de e, ara ara görüşüyorduk yani. Hem de çok e, beğendiğim bir oyuncuydu. Ece'ye de aynısını söyledim. Böyle bir durumumuz bu dedim. Gelir misin? E, yani bunu küçük bir atölye gibi düşünün dedim. O da tamam dedi. Sonra da Halil'le ulaştık. E, Halil'le tanışıyorduk ama hani onunla daha e, yani çok da, çok çok, çok da birbirimizi tanımıyorduk. E, ona da yine aynı bu şekilde anlattım. E, ama Halil Babür'le e, bir tık farklı olarak onun yazarlık e, şeyi de olduğu için e, çok fazla konuştuk aslında. Yani senaryo yazılma aşamasında hem karakter üzerine hem o karakterin motivasyonları, e, işte o toksik maskülenite denilen mesele falan, onların üzerine çok kafa patlattık ve birazcık da şöyle bir e, şey olsun istedim. Yani bildiğimiz bir şeyi söylemektense böyle üç tane insan var ve bunlara dair bir bir kendi içimizde bir laboratuvar kuralım ve bakalım acaba ne çıkacak e, üzerinden ve hani senaryoları e, birkaç draft yazdım ve ondan sonra o e, yazdığım draftlarda bir noktaya gelince de oyuncularla oturduk ve prova yaptık ve birazcık e, doğaçlama yaptılar o senaryo üzerinden. İşte bu provalara, tartışmalara vesairelere e, devam ettik ve ondan da işte e, kısa bir süre sonra da işte iki bin yirmi ikinin Mart ayında e, o işte yine bir gerçek bir Airbnb evinde e, <laughs> bir ve Airbnb'den tuttuk, evet.
Airbnb'den mi tuttunuz?
<laughs> E, ondan sonra orada e, güzel de bir e, şeydi yani bizim için Riva'da.
<laughs> İyiymiş.
E, ve orada filmi çektik.
Ya biraz şeye geleyim, yani filmden çıkıp Türkiye'deki sinema endüstrisinin durumuna da geleyim biraz. İşin maliyet kısmını biraz konuştuk ama bir de mesela çok akamete uğrayan festival kısmı var. Yani film geçen yıl Altın Portakal Film Festivali'ne seçilmişti ama festival iptal oldu.
Evet.
Ee, sonra Ankara'nın listesinde açıklandı ama çektiniz. İşte bu çekme biçimi de ben de dahil oldum, birileri tarafından eleştirildi.
Evet. Evet. Evet.
Hani neden önce değildi açıklandıktan sonra diye.
Evet.
Sonra İstanbul'da gösterildi.
Hı hı.
Biraz şuraya geleceğim. Yani o e, süreci sen kendi gözünden de anlatırsın. Bir de e, eskiden, yani eskiden dediğim çok eskiden değil ama e, filmlerin bir karşılığı mutlaka olurdu şu anlamda. E, ya festivalde karşılığını bulurdu. Yani sağlıklı fe- yapılırdı festival az çok göreceli ve orada hani hem festival kamuoyundan hem de jüriden bir karşılık alırdı ve orada bulurdu.
Hı hı. Hı hı.
Orada bulamazsa eleştirmenler de karşılığını bulurdu. Çünkü medya vardı. Ben şimdi kendi mesleğimden biliyorum. Meslektaşlarımın çoğu yazamıyor. Yazacak mecra yok. Yani geçinemiyor bununla ve başka başka alanlara kaydı.
Evet.
Ama bir filmle ilgili yirmi tane, otuz tane e, büyük çoğunluğu onun iyi olduğuna dair bir genel kanı oluşturabilecek kadar yazı çıktığında en azından oradan karşılığını bulmuş olurdu.
Evet.
Bugün o da yok. Evet, ya da seyirciden karşılık bulurdu. Şimdi o da yok.
O da yok.
<laughs> Tamam mı?
Hiçbir şey yok.
Dolayısıyla hani senin açından hem festival süreçleri Türkiye'de hani geçen yılki özel deneyim ama genel olarak festivallerini düşünüyorsun.
Hı hı.
Bir de hani biraz şeye döndü gibi geliyor hani film hani yapmak Türkiye'de e, ha, e, boşluğa yazı yazmak ya da suya yazı yazmaya döndü. Çok iyi bir yurt dışı festivalinde açıyor olmak belki ancak şu an için, ki o da kişisel görüşüm, hani Türk sinemasını belli bir yere sıkıştırıp hani o böyle kendi baktıkları dört beş başlığın dışındaki hiçbir şeye, ya bir kere kentli hikaye sevmiyorlar. O yüzden de çok şansın yok. Mesela hani Türkiye'de bana ne abi hani git kırda anlat gibi bir bakışları olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Evet, evet, evet. Ee, valla ben Babamın Kanatları'nı iki bin on altı yılında, e, çekmiştim. iki bin on beşte çektim. İşte iki bin on altıda, e, festival, vizyon vesaire yolculuğu oldu. E, o zamandan bu zamana bile ben çok net bir değişim görüyorum. Yani o zaman bile, e, filmin bir festivalde olmuş olmasının dediğin gibi seyircide bir karşılığı vardı. E, filmde de bir karşılığı vardı. E, e, yani vizyon vesaire ve işte ne bileyim diğer mecralar şu bu filan, hani seyirciyle buluşma şeyleri, yani yine, yine tamam sınırlı, e, durumlar var ama, e, bugüne göre, e, o karşılık, e, çok daha mevcuttu. E, şu anda o iş çok değişti. Yani bizim, e, gerçekten suya yazı yazmak gibi dediğin doğru. E, çünkü yani festival, işte Ant-, Altın Portakal'da yaşadığımız deneyim, e, yani bir tane belgesel var. O belgesel birden keyfi bir şekilde çıkarılıyor. Sonra biz anlıyoruz ki bunun arkasında, e, başka bir takım, e, bakanlığın müdahaleleri olmuş. E, o festival yönetimi bu işi, e, sağlıklı bir şekilde yürütemeyip e, jürinin çekilmesi, daha sonra filmlerin çekilmesi, e, sonra tekrar filmin geri gelmesi, sonra tekrar geri gitmesi falan gibi. E, yani açıkçası e, her açıdan her açıdan e, festivallerin saygınlığını, e, işte toplumdaki karşılığını e, bitiren şeyler bunlar. Dolayısıyla filmlerde, yani filmlerde artık şu düzeye inmiş oldu. Yani işte ödül mü aldın, öd- kaç ödül aldın, ne ödülü aldın falan gibi. Ya ama sinema bu değil ki yani. E, sinema çok daha geniş bir şey. Yani yurt dışındaki festivallerde öyle. Yurt dışındaki festivallerde de senin bahsettiğin bir e, orada da daha bir oryantalist e, şeyler mevcut. E, yani ben günün sonunda benim inancım şu. Ben bu inançla e, hayatıma devam edebiliyorum. İyi film yapabilirsem bir şekilde bir yerde bir zamanda karşılığını bulur. E, çünkü ben buna da inanmazsam e, dükkanı kapatıp gitmem lazım benim. Çünkü bu iş hani e, kitap yazmak e, gibi tek, tek kişiyi bağlayan bir şey değil. Çok fazla insan, bir sürü işte yapımcılar, e, çok ciddi.
Çok fazla. Yaratıcı da çok fazla. Yani müzik yapanı, görüntü yönetmeni, yani sadece seninle ilgili değil.
Evet, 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 evet.
Sen senaryoyu ve işte yönetim iş sende olsa bile biri geliyor müziğini koyuyor. Biri oyunculuğunu koyuyor.
Oyunculuk yapıyor. Evet.
Yani birçok yaratıcının işin içine girdiği bir şey.
Çok fazla insanı aynen ba- bağlayan bir süreç e, ve dolayısıyla da bu böyle hani e, bunun yani şey de çok önemli bir şey. Yani devam ettirebilmek. Yani e, mesela yedi sekiz yılda bir e, film yaparak e, yani bu da tabii bir tercih. Bunu ben eleştirmiyorum ama benim açımdan, çünkü ben sinemayı bir, bir yönüyle de film yaparak öğreniyorum. E, dolayısıyla benim daha iyi filmler yapabilmem için benim film yapmaya devam etmem lazım. Birçok bütün, birçok yönetmen arkadaş için de geçerli. Ama işte Türkiye'deki bu süreç, özellikle şeyden sonra, Antalya'dan sonra e, ki süreçle birlikte biraz e, ya benim kişisel olarak tadım kaçtı. E, ve orada işte hani Ankara Film Festivali sürecinde de e, işte karşılıklı bir takım e, hatalar oldu ve e, dolayısıyla filmi yine bir şekilde İstanbul Film Festivali'nde e, açmış olduk. Ama ben hani bu film özelinde ş- e, şunu istiyorum yani. E, seyircideki karşılığını neyse hani insanlar izlesin, e, bir şeye dokunabiliyorsak e, dokunalım ve e, sonra e, yolumuza devam edelim. E, çünkü gerçekten bu ülkede e, onu devam ediyor olmak da en zor şeylerden bir tanesi yani.
Çok biliyorum. Peki son olarak hani en azından e, hani hangi kentlerde vizyonda olacak? E, en azından hani o kentlerden bizi izleyen sinema severleri salonlara davet edelim.
Hı hı. Evet. <laughs>
Çünkü bir de öyle bir sorun var. Hani hiçbir zaman istediğiniz kadar yaygın bir dağıtım söz konusu olamıyor.
Evet. Evet. Aynen. Başka sinemayla dağıtacağız. Ee, yani şimdilik işte Ankara, İzmir, e, İstanbul büyük şehirlerin yanı sıra işte e, Bursa gibi e, E, Eskişehir gibi e, başka illerde var ama henüz tam netleşmedi salon sayımız. O, onu netleşince yayınlayacak işte başka sinema üzerinden e, seyircilerimiz takip edebilirler. E, bir şunu e, belki duyurabilirim. E, özel gösterimlerimiz olacak. E, o özel gösterimlerde ekip katılımları olacak. Ben ve e, oyunculardan.
Tarihleri belli olanlar varsa buradan duyurabilirsin.
E, evet, dört, dört Eylül'de, dört Eylül'de e, İstanbul Kadıköy'de olacak akşam yirmi birde. E, ekip katılımlı. E, ondan sonra e, beş Eylül'de yedide Bursa'da olacak. E, altı Eylül'de Ankara'da Büyülü Fener'de, yedi Eylül'de de e, İstanbul Atlas Sineması'nda olacak. Onun dışında da yine başka illerde de şu anda e, bir takım organizasyonlar yapılıyor. Onlar netleştikçe bazı belki vizyona girmediğimiz illerde de böyle tekil seanslarda e, şey yapacağız. Onları duyuralım. Bir de bir şey daha e, bence önemli. Daha önce e, Özcan Alper'in Karanlık Gecesi'nde e, bizim bir kooperatifimiz var, Film Koop. Onlarla birlikte askıda bilet uygulaması yapılmıştı. Bu, bu film için de askıda bilet uygulaması olacak. E, işte Mobilet üzerinden e, insanlar e, filme gidemeyen ya da gidip de işte üniversite öğrencilerinin de, öyle de öğrencilerin gitmesi için askıda bilet bırakacaklar. Ee, Ankara, Büyülü Fener, İstanbul, e, Kadıköy ve İzmir Karaca sinemalarında geçerli olacak bu biletler. Ee, insanlar da gidip, öğrenciler de gidip oradan biletlerini alabilecekler.
Şahane. Peki e, o zaman film, filmin seyircisi bol olsun diye bitirelim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Ayağına sağlık.
Ben de te- ben de teşekkür ederim e, bu güzel sohbet için.
Geldin. E, Netlik Ayarı'ndan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.